Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize sevgiler, selamlar. Bugün sizlere ağızda kum gibi dağılan simit lezzetinde nefis bir susamlı kurabiye tarifiyle geldim. Hem görüntüsüyle hem de lezzetiyle gerçekten nefis bir kurabiye oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ve hemen tarifin detaylarına geçiyorum. Oda sıcaklığında beklemiş olan 150 gram katı yağını karıştırma kabına alalım. Üzerine 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 tane yumurtanın sarısı, 2 yemek kaşığı üzüm sirkesi, 2 yemek kaşığı pudra şekeri ve 1 tatlı kaşığı silme tuz ekleyelim. Ve bu malzemelerimizi bir spatula yardımıyla homojen bir kıvam alana kadar karıştıralım. Karıştırdıktan sonra üzerine yavaş yavaş ununu ekleyelim. Toplamda 3,5 su bardağına yakın un kullandım. 1 tatlı kaşığı dolusu da kabartma tozu ekleyip önce spatula ile karıştırıyorum. Unun tamamını eklemeyin. 3 bardaktan sonra lütfen kontrollü bir şekilde ekleyelim. Her unun kalitesi aynı olmayabiliyor. O yüzden 3 bardaktan sonra lütfen yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ekleyelim. Hamur ağırlaştıktan sonra spatulayı çıkardım ve elimle yoğurma işlemine devam ettim. Ele yapışmayan yumuşak kıvamda bir hamur yoğurduk. Dediğim gibi 3,5 su bardağına yakın unla hamuru çok güzel bir şekilde toparladım. Hamurun kıvamını anlayabilmek için bir parça koparıp elinizle yuvarlayın. Eğer hamur dağılmıyorsa, kolay bir şekilde yuvarlanıyorsa tamamdır. Şekil verme işlemine geçebiliriz. Hamurdan böyle küçük küçük parçalar koparalım. Yaklaşık misketten biraz daha büyük diyebilirim. Çok fazla büyük yaparsanız kabardığı zaman görüntü çok güzel olmuyor. O yüzden olabildiğince küçük parçalar koparıp yuvarlayalım. Geniş bir tepsinin içerisine alıyorum. Çünkü bunları susama bulayacağız. O yüzden hepsini bu şekilde yuvarlayıp sonrasında susama bulayabilirsiniz. Bu kurabiye hamurundan 1,5-2 tepsiye yakın kurabiye çıkıyor. Ama benim gibi böyle küçük yaparsanız, eğer iri iri yaparsanız istediğimiz kıvamda olmayabilir. Dışı kıyır, içi çiğ kalabilir. O yüzden olabildiğince küçük yapmaya özen gösterelim. Hamurlarımın hemen hemen yarısını bu şekilde yuvarladım. Kalanını da diğer tepsiye hazırlayacağım.
Bir tane yumurta akı ayırmıştık. Öncelikle yumurta akına hamurlarımızı batırıp sonrasında kavrulmuş susamın içerisine iyice bulayıp yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine alalım. Kurabiye hamurlarımızı hafif aralıklı olacak şekilde tepsiye koyalım. Çünkü biraz kabaracak. Birbirine yapışmaması için biraz aralıklı koymakta fayda var. Eğer dışı için yumurta akı kullanmak istemezseniz pekmezli su yaparak ona batırıp sonra susama bulayabilirsiniz. O şekilde de gayet güzel olacaktır. Ben yumurta akına buladım ve gerçekten kıyır kıyır çok güzel oldu. Bu arada yaklaşık 1,5-2 su bardağına yakında susam gidiyor. Bunu da belirtmek istiyorum. Benim öncesinde böyle kavrulmuş susamım vardı. Kavanozda muhafaza ediyorum. Onu kullandım. Eğer elinizde beyaz susam varsa tavada hiç yağ koymadan kısık ateşte kavurarak kullanabilirsiniz. Evet, hamurlarımın birinci tepsisini bu şekilde koydum tepsime ve önceden ısıtılmış 180 derecelik alt üst ayarlı fırında yaklaşık 30 dakika kadar pişmeye bırakacağım. Bu süre tabii ki herkesin fırınına göre değişebilir. 30 dakika sonra kontrol edin. Eğer altı ve üzeri güzelce piştiyse tamamdır. Fırından aldıktan sonra tamamen soğumasını bekliyorum. Kurabiyelerimiz soğuduktan sonra hemen sizlere şöyle kıvamını da göstereceğim tabii ki. Ağızda kum gibi dağılan efsane bir kurabiye. Gerçekten simit lezzetinde ve pastanede satılanlardan çok çok daha güzel. Gerçekten harika bir kurabiye ve böyle elinize aldığınızda kum gibi de dağılıyor. Mutlaka deneyin ve denedikten sonra da bana yorumlarınızı yazın. Soğuyan kurabiyeleri servis tabağına aldım. Bir de sizlere şöyle iç dokusunu göstermek istiyorum. Eminim sizlerin de çok beğeneceği bir tarif olacak. Mutlaka kaydedip deneyin arkadaşlar. Evet, kurabiyemizin iç dokusu da bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, destek olmak için ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten sonra kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerimden anında haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın. Tarifle ilgili sorularınızı bana yorumlar kısmından yazın. Fırsat buldukça cevaplamaya çalışıyorum. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.